4 yıl aradan sonra herkese merhaba. En son bıraktığımda İstanbul'da Covid hastalarına bakıyordum. Mesleğimin ilk yıllarıydı. Almanya'ya taşındım. Denklik almaya çalışıyorum. Burada doktorluk yapabilmek için. Almancamı B2'ye getirmeye çalışıyorum. Çok az kaldı. B2 kursunu bitirdim. Temmuz ayında bitti. Temmuz'dan bu zamana kadar da birazcık FSP'ye çalıştım. Hani B2'm varmışçasına çalıştım. Ama kendimi test etmek için B2 sınavına girdim ve sınavdan kaldım. Başarısız oldum. Bu yüzden de daha sınav sonucum elime 2-3 hafta önce geçti. 2-3 haftadır da iş arıyordum. Almancamı ilerletmek için. Çünkü zaten kurs aldım. Yani daha ne yapabilirim bilemediğim için dedim en iyisi pratik yapayım. Pratiğim eksik diye düşündüm. Bu yüzden kendime iş bakmaya karar verdim. Hem para kazanmış olacağım, hem boş boş oturmamış olacağım. Hem de Almancamı ilerleteceğim, ortama adapte olacağım diye düşündüm. Indeed'den yararlandım iş bakarken. Genelde yarı zamanlı işlere başvurdum. Vasıfsız işlere başvurdum. İşte bulaşıkçılık, tezgahtarlık vesaire, temizlik, o tarz işlere başvurdum. Bir yandan da sağlıkla ilgili işlere de başvurdum. Doktor yardımcısı gibi, işte yaşlı bakımı gibi. Bunlardan geri dönüş aldıklarım oldu. Mesela Almanya'ya ilk geldiğim zamanlar temizlik işinden geri dönüş almıştım. Ama çalışma saatleri bana uygun olmadığı için vazgeçtim orada çalışmaktan. Şirketin konumuyla o gideceğim yerin konumu aynı değildi ve konum 2,5 saat olduğu için o işten ben vazgeçtim. Aradan zaman geçti. Ben dedim kursumu bitireyim, öyle bakarım iş dedim. Hani çünkü işler genelde sabah oluyor veya öğlen oluyor. Benim kursum da 9'dan 12.30'a kadardı. Hani hiçbir şekilde saatleri uymuyordu diğer işlerle. Yoksa hani çalışabilirdim zaten, kabul aldığım işler olmuştu. Bir tane ilan vardı. CV'nize bile gerek yok. Vasıfsız işte işçi alınacaktır. Ondan sonra güvenilirlik önemlidir, çalışkanlık önemlidir. Tam bana uyuyor yani. 5'te 5, 4'te 4 yani. Tam beni anlatıyor bu ilan. Vasıfsız işçi olarak. Neyse, ne mail attım ne aradım. Direkt gittim. Sonra dedim ben iş için geldim. Ondan sonra hemen işte haberimiz yoktu falan dediler. Dedim direkt gelmek istedim dedim. Hani o gözünüzdeki o ışığı <laughs> görmek istedim. Şaka şaka. Hani evim yakında, o yüzden geldim dedim. Neyse tamam dediler, denemeye seni alalım. Böyle 2 saat ben bir iş öğrenme, deneme gibi bir şey yaptım ilk gün. O sırada o ilgilenen kadın yoktu. Başka bir çalışanla biz denedik.
Ondan sonra ertesi gün kadın dedi ki ertesi gün ben olacağım dedi. İyice öğrenip yarına hazır ol dedi. Yani tezgahtarlık da olsa bir işi 2 saatte öğrenemiyorsunuz maalesef. Çünkü fırında çalıştım ben. Fırın bizim Türkiye'deki fırınlardan çok farklı. Çok farklı çeşitler var. Hepsinin ismi çok zor bence. Aşina olmadığım için bana çok zor geldi. İşte çeşitleri olsun, ne bileyim damak zevkleri olsun, her şeyi farklı yani. Ekmek türleri falan. Ben mesela Türkiye'de bile çavdar ekmeği nasıl gözüküyor, işte ne bileyim siyez unlu ekmek nasıl gözüküyor ayırt edemem yani. Her neyse. Neyse ben yine de böyle videoya çektim tüm ürünleri. Hani ezberleyebilmek için. Eve gidince ezberlerim diye. Neyse ben evde bunları çalıştım, ezberledim. Ondan sonra ertesi gün işe gittim. Hani dedim hani ne olabilir ki? Beni niye kovsunlar ki yani? Zaten vasıfsız istiyorlar hani daha önce tecrübem olmadığına göre. Bir sorun çıkmaz dedim yani. Vasıfsızlık kriterlerini karşılıyorum. Alman paralarını bilmediğim için gayet normal bence bilmemem. Daha geleli bir yıl olmadı. Mesela bana para veriyorlar. Ben onu mesela kasaya koyuyorum ya, para üstünü vereceğim. Paralara mesela tek tek bakıyorum. İşte 1 euroyu alacağım, 50 kuruşu alacağım vesaire. Ve onlar da bizimki gibi değil. 1 kuruş var, 2 kuruş var, 10 kuruş var, 5 kuruş var, 20 kuruş var. Var da var yani. Ben böyle tek tek bakıyorum. Mesela müşteri 3 kuruş verdi diyelim. Hani 2 kuruş, 3 kuruş. Hani onda bile tek tek bakıyorum. Çünkü direkt hani görür görmez anlamıyorum. Üstüne bakmam <laughs> gerekiyor. Sonra kadın bana çok yavaşsın. İşte ondan sonra böyle olmaz. 4 kişi aynı anda gelirse ne yapacaksın falan dedi. 4 kişi aynı anda niye gelsin? Bence biraz bahane. Sonra 2 kişi aynı anda geldiği oluyordu bu arada. Ama 4 kişi aynı anda hiç geldiğini görmedim. Sonra mesela müşteri olmadığı zaman ben böyle masaları falan siliyordum açıkçası. Ya da ne bileyim bulaşıklar varsa makineye diziyordum. Ve mesela ben bulaşık makinesini kullanmasını da bilmiyorum. Çünkü ev tipi bulaşık makinesinden farklı bir bulaşık makinesi. Mesela o 2 dakikada falan yıkıyor. Yani bir kere bilsen zaten çok kolay, çok basit. 2 tane tuşu var zaten ama hiç bilmeyen biri için yani dizilmesi bile farklı. Mesela şey dedi hani boş olduğun zamanlarda tezgahı silmek aklına gelmiyor. Niye gelsin yani tezgahı silmek? <laughs> Yani bilmiyorum, bende mi bir anormallik var desen mesela boş olduğun zamanlar tezgahı sileceksin desen silerim. Yani Hem tecrübesiz eleman arayıp hem de hani bilmiyorsun diye beni kovması bence biraz saçmaydı. Hani öyle büyük bir hata yapmadım. Yaptığım hataları sayayım size. Bunlar böyle bir tane ekmek arası bir et, hamburger gibi bir şey. Onu alıyorlar fırından. Çok seviyor Almanlar. Onun üstünün içine sos döküyorsun. İşte ketçap döküyorsun. İki tane de farklı bir sos var. İsimlerini hatırlamıyorum. Ondan sonra kadın sos istedi. Ben de hani iki farklı sos olduğundan haberim yok. Bir tane sos var diye düşündüm. Sostan sıktım. Sonra kadın işte farklı bir sos istiyormuş. Sonra sos ziyan oldu. Tam sıkmamıştım daha doğrusu. Kapağını açtım. Kadın dedi ki o sostan istemiyor dedi. Diğerinden istiyor dedi. Kapağını açtım. O çöp oldu yani. Ondan sonra sos dediğim bir kuruşluk bir şey değil midir? Şöyle hani küçük paketler olur ya böyle. Şu kadarcık paketler de böyle minik minik. Arkada da arka plan olsun diye şey açtım, reklam çıktı ya. Neyse. Küçücük sos yani. Şöyle ketçap mayonez olur ya böyle döner için yollanır böyle plastik ambalajlarda. Öyle bir sosu ziyan etmişim. Sorun değil. Neyse. Bir diğer verdiğim zararsa kahve makinesi var. Normalde nasıl biliyor musunuz? Normalini ben size anlatayım. Mesela kahve iki çeşit oluyor. Küçük boy, büyük boy. Küçük boy için yukarıya basıyorsun, büyük boy için aşağıya basıyorsun. Bu okey. Sonra espresso. Espresso'nun da meğersem büyük boyu olmuyormuş. Espresso'nun altında da farklı bir çeşit var. Mesela çikolatalı kahve gibi. Müşteri double espresso istedi. Ben de double espresso istediği için büyük boy gibi düşünerek altına bastım yani normal olarak. Hani tüme varım yaptım. Tümden gelim yaptım daha doğrusu. Basınca çikolatalı bir kahve aktı. Sonra kadın dedi işte ziyan ettiğin ikinci şey oldu bu dedi. Zaten espresso normal satın alsan 2 euro falan. Tam fiyatını hatırlamıyorum ama 2 euro falandır yani. Maliyeti olsa olsa 20 kuruş olur yani. Her neyse. Yarın zaten tecrübeli bir arkadaş gelecek, onunla görüşeceğiz falan dedi. Sen git dedi. Ben de tamam dedim. Zaten işin birinci saati bana şey dedi. Yani bu iş sana göre değil. Yani kendi alanına göre bir iş mi baksan, hani sağlık sektöründe bir iş mi baksan kendine, sen bu işi yapamıyorsun, bu iş sana göre değil dedi. Yavaşsın falan dedi. Ben de tamam falan dedim, bir şey demedim. Ama hani direkt hani kovduğunu anlayamadım. Hani dedim hani mesai bitimine kadar çalışayım, hani kadını yalnız bırakmayayım diye düşündüm. Hani iyilik yaptım kendimce hani. Ya ne bileyim hani kovulur kovulmaz iyi tamam ben gidiyorum <laughs> o zaman demek istemedim yani. Hani ne bileyim insan bir mesai bitimine kadar çalışır bence. Çalışmalı bence yani, sonuçta oraya onun için gitmişim. İşimi bitirip gitmek istedim.
Hani kadın öyle ister diye düşündüm aslında açıkçası. Neyse ben bir yarım saat daha çalıştım. Kadın bu sefer tekrarlayınca hani sen yok olmuyor yapamıyorsun falan deyip böyle hani böyle dokununca dedim herhalde şu anda benim gitmem gerekiyor. <laughs> Herhalde sanırım gidiysem iyi olur diye düşündüm. Öyle gittim yani. Öyle oldu. Sağ olsun bana ekmek falan da verdi. Böyle bir anım. Daha çağrıldığım, deneme gününe çağrıldığım yerler var. İnşallah onun olmaması iyi bir şey olacak. Çünkü sağlık alanına bu sefer başvurdum. Böyle. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Uzun zamandan sonra ilk YouTube videomdu. Umarım beğenilir. Merak ettiğiniz şeyler varsa daha sorabilirsiniz. Bu kadar. Bana şans dileyin.